Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün bir şeyler anlatacağım, her zaman olduğu gibi. Ama sabit bir başlığımız yok. Ee, sanırım bölümü bitirince bir başlık ortaya çıkacak. Ama çıksın diye de uğraşmayacağım. Neyse, ben en iyisi anlatmaya başlayayım. Geçenlerde minik bir yolculuk yaptım. Yol üzerinde yakıt almam gerekiyor. Girdim. Ödemeyi yapmak için içeri girdim. Tam orada böyle kartın, yanlış kart mı verdim, bir saniye o banka kartımı bir şey bir şey diye böyle üst üste cümleler kurdum. Arkadan biri yaklaştı. Ben bu sesi tanıyorum dedi. Aa dedim, yolda tanıdık biri. Döndüm. Baktım, baktım, baktım. Pardon, karıştırdınız herhalde ama ben sizi tanımıyorum dedim. Adam şöyle bir bana baktı. Ben sizi tanıdığımı söylemedim ki dedi. Ben sesinizi tanıdım dedi. Ben böyle şey, haydi bakalım çattık yani yol ortasında böyle bir ha okey tamam falan deyip falan deyip böyle ödeme yapıp çıkacaktım ki ben podcast dinliyorum dedi. Ben orada bir kaldım. Yani hani şok mu desem, şaşkınlık mı desem, acaba kayıtta çıkan sesten gerçek hayattaki sesimi duyup tanıması mı tuhaf geldi desem bilmiyorum ama çok utandım. Yani aa öyle mi falan filan diye toparladım ama muhtemelen şu anda da dinliyor olabilir. Ee, gerçekten aklımın ucundan bile geçmezdi yani birinin beni durdurup yani ben bu sesi tanıyorum. Seni değil sesini tanıyorum. Havalara girme öyle <laughs> falan deyip uf neyse. Yani artık demek ki bazı insanlar bunu çok rahat ayırabiliyor. Ben kendi sesimi bir yerde dinlesem sokakta konuşurken tanıyamam mesela. Tebrik ediyorum beyefendi sizi <laughs> diyerek burada bu minik anıyı bitireyim. Şimdi ben sabahları ve bazen de akşamları sitenin böyle güzel büyük bir sahası var. Toprak zemin. Orada yürüyüş yapıyorum. Ve benim böyle bana çok sadık olan, hatta yani maalesef mi diyeyim, ne güzel mi diyeyim, köpeğe çevirdiğim <laughs> kedilerim var. Çünkü benimle yürüyüşe geliyorlar ve benimle yürüyorlar. Bazıları izliyor ama her daim yürüyüş esnasında sıkıntılar yaratıyorlar ve çığlık çığlığa kalıp beni böyle ayakkabımdan çekip böyle ayakkabımı parçalıyorlar bazen. Bazen böyle taytımdan, eşofmanımdan falan sürekli eve döndürmeye çalışıyorlar. Ben başta böyle anlamıyordum. Sonra onların dünyasını benden daha iyi bilen ve anlayan bir dostuma sordum. O da dedi ki bunların dedi Evle ilgili takıntıları var. Ve sen evden uzaklaştıkça koşup geliyorlar ve seni sürekli eve döndürmeye çalışıyorlar. Çünkü kendileri gibi düşünüyorlar. Yani sen çok uzaklaşırsan evin yolunu kaybedersin ve bir daha gelemezsin. Ve tam aslında o hafta ben e, yani kafamda çözemediğim, çözmek zorunda olup olmadığımdan emin olamadığım, ya acaba bu konuyu bıraksak mı ya, herkes bu konuda yol almak zorunda mı falan diye böyle dönüp durduğum bir konu yüzünden ekstra yürüyüşler yapıyordum. Ve bu bilgiyi de yanıma alınca dedim ki, acaba dedim onların o şeyi bana mı geçti yoksa ben de mi öyle hissediyorum? Bu konu kafamda döndükçe bunu çözemezsem ben de yani acaba yolu bulamazsam falan diye mi korkuyorum? Çünkü alıştığım sistemin dışında bir yerden bakmam gerekiyor. Dışına çıkmaya cesaret etmem gerekiyor ya da komple vazgeçmem gerekiyor. Ama o değişikliğe cesaret etmeden, adım atmadan, o riski almadan ben orada ne olup biteceğini göremem. Öyle bir şey yok. Ya peki yani bunu o kadar istiyor muyum? İstemekle her şey oluyor mu? Bunun bir garantisi var mı ki yok. Ya böyle böyle şeyler döndü sürekli aklımda ve sürekli kendime diyorum ki ya yolu bulamazsam, ya yolu bulamazsam. Hayır, içimde o kadar ses var. Bir tanesi de kalkıp demiyor ki ay bulamazsan bulmazsın, durursun, mola verirsin. Ne bileyim <laughs> yakıt almaya girersin ve bu sefer insanlara o kadar e, pardon ama yani falan diye tepkiler vermezsin diye yani demiyor. Çünkü o ara böyle üst üste şeyim ve yürüyüşe öyle bir çıkıyorum ki bir şey alıp gelmek istiyorum. Yani o yürüyüşe çıktık, ceplerimiz dolu dönelim. Ya düşünüyorum, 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 hiçbir şey bulamıyorum. Ben de e, <laughs> ağaçlardan yol kenarına düşen kozalaklardan ceplerime koymaya başladım. Her yürüyüşten dört gün üst üste bu konuyu yoğun olarak kafamda döndürdüğüm, kendimi sıkıştırdığım şekilde yürüyüşler yaptım. Ve her gün eve dönerken cebime bir tane kozalak koyup geldim. Yani her gün bir tane hakkım varmış gibi. Ve aslında o dört gün bana çok iyi geldi. Kozalaklarımı da eve gelince bir güzel yıkayıp sabunlayıp kurutuyorum falan, yani böyle bir hani dışarının tozunu bir şeyini de getirmeyeyim. Ayrıca onların çok önemi var. O günü bana hatırlatacak, aldığım yolu hatırlatacak, belki bulduğumu ama bulduğumun farkında olmadığım çözümleri falan hatırlatacak bana diye de kitaplığıma diziyorum.
Şimdi dört tanesini yan yana koyunca bir fark ettim ki ilk gün en büyüğünü almışım. Sonra daha ufak, sonra daha ufak, sonra da minnacık. Ee, onların fotoğrafını da paylaşacağım Instagram'da. Ve o dört gün bana o kadar iyi gelmiş ki en azından evet hani çözmeyeceğim ya da çözüm olmayabilir, çözmek zorunda olmayabilirim ama yani demek ki böyle içimde bir umut, bir böyle belki yaşama sevinci, belki ya acaba yani acaba olmaz mı ki ya falan gibi bir yaklaşan bir şey var ki ben böyle kendimi kutulara koyup kapatmak yerine dışarılara çıkmışım. Zaten şöyle bir söz var defterimde yazan. E, Seneca yakın dostu Lucilius'a yazdığı bir mektupta demiş ki, bütün öteki yanlışlarıyla birlikte budalanın başka bir yanlışı da hep yaşamaya hazırlanmasıdır. Ben bunu kendime sıkça hatırlatmaya çalışıyorum. Her zaman başarılı oluyor muyum? Hayır. Ama yani böyle bir bilginin varlığını bilmek. Gerçi burada biraz ağır konuşmuş, budala falan demiş. Ay yani buna ağır konuşmuş diyorum da ben kendimi böyle bir şeylerde yakaladığım zaman bayağı Firdevs Yöreoğlu'na bağlayıp aptal falan dediğim oluyor. Eskisi kadar olmasa da. Gerçi onu ben böyle bir hakaret gibi söylemiyorum. O artık bir fenomen, bir çıkış. Tişörtüm de var ya öyle. Yani çok da seviyorum. Ama onu kötü bir şey olarak görmüyorum. Zaten bildiğim <laughs> en kötü söz bu diyerek günah çıkardıktan sonra kendime istediğim kadar aptal diye bağırabilirim. Ha şöyle yapıyorum. Aslında böyle kötü bir söz söylemek değil de özellikle o dört gün boyunca her ne kadar böyle çabalasam da kötü senaryoları düşünmemeye çalışsam da bazen içimden bir şey yükseliyordu. Ya saçmalama, bırak Allah aşkına, uğraşma yani uğraşma, kabullen ve yürü yani enerjini de başka şeylere harca. Demek ki böyleymiş falan. Hatta böyle demek ki böyleymiş dedikten sonra ama yani ne yapalım, sen de buna birazcık üzüleceksin artık, ne yapalım falan gibi böyle bir yere dramatik bir tarafa doğru kendimi çekerken orada bir yöntem buldum. Nerede olursam olayım, <laughs> yani bu biraz bazen zor oluyor. Sesli bir şekilde kendime Ra Selin saçmalama, bak sana diyorum falan diye konuşuyordum. Ama olabildiğince de insanlardan uzak yerlerde yapmaya çalışıyordum bunu. Hani bir sorun daha istemiyorum çünkü bir bakışı daha <laughs> üstümde böyle istemiyorum. Ama işte çok iyi geldi. Ve o kozalakların gitgide küçülmesini görmek de çok iyi geldi. O dört günün sonunda beşinci gün böyle bir ihtiyacımın olmaması, <laughs> ağaçların dibinden kozalak toplamaya çalışmadığımı görmek de iyi geldi.
Ne bileyim, o gün böyle hedefle çıkmışım, bir şey bulup getireceğim. Çözüm bulamıyorsam kozalak getiririm <laughs> ben de. Bakışı da iyi geldi. Şu anda mesela onların karşısında oturup kahve içmek de iyi geliyor. Yani böyle bir hani istediğim konuda istediğim çözüme ulaşmış olmayabilirim ama elim boş gelmedim. Benim de kendi zaferlerim var. Kozalaklarım var. Canım kozalaklarım. Neyse. Şimdi geçen gün dediğim dün şey sormuştum. Hangi konu olsa podcast'te mutlu olurdun diye. Ve biri şey yazdı. Hani bitecek korkusuyla bir şeylere başlamaktan korkmak. Aslında bu anlattıklarım da tam olarak o. O benim dört gün kafamda döndürüp durduğum ay öyle mi böyle mi ya öyle olmazsa şöyle olmazsa falan falan falan. Neyse ki dört günle yırttık yine. Daha uzunlarımız da olmuştu benim ya da yani şahit olduğum hikayelerim. Evet, böyle bir korku var. Sadece bende değil. Birçok insanda var. Bazen bir şey çok iyi olsun, çok düzgün olsun diye bunu düşünüyor olabiliriz. Bazen sonra hani istemediğimiz gibi olursa ay üzülmeyeyim, işte sıkılmayayım, içime dert olmasın. E o zaman hiç olmasın, hiçbir şey olmasın. Kendimi böyle güzel bir sandığa kapatayım, kilitleyeyim, anahtarı da dereye, denize bir şeye atayım, dolaba koyayım kendimi. O zaman başıma hiçbir şey gelmez. Zaten belli bir süre sonra oksijen de yetmeyeceği için burada daha fazla zaman harcamama da gerek kalmaz. Hiç sıkılmadan, üzülmeden, heyecanlanmadan, ne bileyim pişman olmadan. Şimdi şeyler aramızda mı? Ay ben hiçbir şeyden pişman değilim. <laughs> Hayır, öyle olmuyor. Önce pişman oluyorsun. Ondan sonra makro bakışa geçiyorsun. Zaman geçiyor falan. Sonra da diyorsun ki her şeyin bir sebebi var böyle. Ama o aradaki zaman o şeyi sana sağlıyor. Yani herkes yeri geldiği zaman pişman oluyor. O da bir hal yani. Onu da yaşamak lazım. Şu an şey, ben pişman değilim karşıtıyım yani. Pişman oluyoruz ya. Hani söyleyelim, kurtulalım, bitsin yani. Oluyoruz. Olmuyorum diyen benimle konuşmasın. <laughs> Gitsin buradan. Kapatsın ve gitsin. Neyse. O pişmanlıkları yani yıllarca sırtında taşımak ayrı konu. Ona karşıyım. Ama yani yok ben hiç olmam falan. Allah aşkına ya. Neyse. Şimdi ben ne anlatacaktım? Konular karıştı. Şimdi hangi başlığı koyacağız ona da artık bakacağız. Ben artık buradan şeyi anlatmak istiyorum ya. Yani Ee, çok sevdiğim bir dostum şöyle bir şey söylemişti. Benim böyle yürüdüğüm bir yolla ilgili yine kafamda bir şeyler dönüyordu. O da dedi ki, tatlım, sonucun kölesi olacağına sürecin efendisi olsana. Ha, çünkü o deyince oluyordum zaten. Neyse ama evet olamadım. Ama onun bunu söylemesi bile bana çok iyi gelmişti. Ki bu da aslında hangi bölümde bahsettiğimi unuttuğum growth mindset, yani gelişim zihniyetiyle de ilgili bir şey. Stanford Üniversitesi'nde psikoloji profesörü Carol Dweck bu konsepti yaratıyor. Zaten kendisinin de böyle sabit fikirli, sabit zihniyetli olduğunu fark ettiği bazı şeyler yaşadıktan sonra buraya yöneliyor. Ve ona göre böyle yine bir düz çizgi, bir spektrum düşünelim. Bir ucunda gelişim zihniyeti var, büyüme zihniyeti var, bir ucunda da sabit zihniyet var. Dweck diyor ki sabit zihniyeti olanlar yeteneklerinin, becerilerinin mermer üzerine kazındığına inanıyor. Yani bunlar nedir? İşte zekamızdır, kapasitemizdir, potansiyelimizdir. Ona göre sabit zihniyette sanıyoruz ki bunlar yazılmış ve değiştirilemez. Büyüme zihniyeti tarafındaysa yetenek ve beceriler geliştirilebilir gibi bir düşünce var. Zaten aslında işin inanç boyutu bu. Sen öbürüne inanıyorsan ya ne yaparsam yapayım hiçbir şey değişmeyecek, zaten bu kadar. Ben bu yolda yürüsem de zaten kös kös geri döneceğim buraya ve çok üzüleceğim falan diyorsan zaten öyle oluyor. Kendini gerçekleştiren kehanet. Öbür tarafta ya acaba aslında bir adım attıktan sonra, o hareket geldikten sonra her şey farklı olabilir. Böyle minik minik birkaç tane başarım olabilir. Onlara tutunabilirim, onlar bana cesaret verebilir, birilerinden destek alabilirim, bunun başka bir yolu olabilir gibi gibi düşünceler de bizi gelişim zihniyetine, büyüme zihniyetine yakınlaştırıyor. Şimdi sabit tarafta bir engelle, bir zorlukla, bizim böyle içimizi sıkıştıran, stres yapan bir şeyle karşılaştığımız zaman pes etmeye meyilli oluyoruz. Benden bu kadar, daha fazlasını yapamam gibi. Gelişim zihniyetinde birazcık daha kucaklama var. Aslında yani tökezlemeyi de, başarısızlık diye etiketlediğin şeyi de sürecin bir parçası olarak görmek ve hepsini kucaklamak var. Ve orada belki de kendimizle konuşma dilimiz çok önemli ya. İşte olmuyor, bitti, tamam bu kadar falan yerine yani şu anda yapamıyorum. Ha, bunu hala yapıp yapmama konusundaki isteğime dönüp bakabilirim. Motivasyonuma dönüp bakabilirim.
Ama yapamıyorum olmuyor değil. Şu an yapamıyorum. Belki de yeterli görmüyorum kendimi. Belki gerçeklik payı var bunda. Onun üstüne bakabilirim. Ama üzerinde çalışabilirim, destek alabilirim, dinlenebilirim, mola verebilirim. Yani aslında gelişim zihniyetinde tamamen sürece odaklanıyorsun. Süreci iyileştirmeye odaklanıyorsun ve süreci de her şeye dahil ediyorsun. Öbür tarafta sadece performans odaklısın ve sonuç odaklısın. O arkadaşımın söylediği gibi sonucun kölesisin. Onun yerine ya çok güzel değil mi ya sürecin efendisi olmak? Yani böyle birazcık daha tatlış bir şey olabilir. Ben mesela sürecin prensesi olsam <laughs> diye burada romantik bir çıkış yapabilirim. Ve zaten süreci sahiplendikçe anlamı da sahipleniyorsun. Daha anlamlı geliyor. Sonuç ne olursa olsun. Tabii ki beklediğin, istediğin şey olunca mutlu olursun. Yani bunda bir şey yok. Ama yani böyle istediğinden bir tık aşağıda, bir tık sağda, solda bir şey olduğu zaman da yani lanetlemezsin. Çünkü o süreci de hakkını vererek yaşıyorsun ve yani hiçbir şey aslında boşuna olmuyor. İşte yani benim de yaşadığım o dört kozalağı eve getirdiğim şey, süreç aslında tam olarak böyle işledi. Yani belki kendime yardımcı olmak, zihnimde böyle bir sürü şeyi döndürmek, hiçbir şey yoksa sokaktan bir şey toplayıp cebime koyup gelmek, onu dezenfekte etme kaydıyla eşyalarımın arasına yerleştirmek falan filan. Yani şu an biri sorarsa bana, peki Raselin'cim çıktın dört gün böyle bir kafana bir şey takıldı, hani onu bir harekete çevirdin, yürüyüş yaptın, spor yaptın, bilmem kaç bin adım attın, kaç kilometre bitirdin falan. Ne oldu, ne oldu? Sürecin prensesi oldun da sonucu da ele geçirdin mi? Hayır, geçiremedim. Henüz geçiremedim. Henüz e, istediğimi kendime de çok sonradan itiraf ettiğim bir şeyi yani hayatıma dahil etmedim. Ama üzerinde düşünüyorum. En azından umutsuz değilim. En azından kendime zaman tanıyorum ve bu böyle kriz olarak yaşanan bir şey olarak hayatımda yok. Sürecin bir parçası. Ben şu anda o süreci yaşıyorum. Sonucunda ne olursa olsun bu yaptığım işte yürüyüşler, kendimle konuşmalarım, yazıp çizmeler, kendimle dalga geçmişliklerim falan. Hepsi cebimde kalacak ve bunu benden hiçbir sonuç alamayacak. Bunları ben işte bugün burada anlatıyorum. Yarın kendime hatırlatıp gülebilirim, eğlenebilirim. Bazen bir noktasını düşünüp ya yazık bana ya niye o kadar üzüldüm ki falan diyebilirim. Ama Hepsi bu söylediklerimin hikayenin güzel bir parçası olur, değerli bir parçası olur. Hiçbiri diğerinden daha aşağıda falan değil. Sonuç ne olursa olsun ama umarım ki benim hayal ettiğim gibi olsun. Olursa da ben gelip burada anlatayım. Ya aslında ben biliyordum böyle olacağını falan diye de havalı havalı konuşurum. Diyerek bu bölümü burada bitiriyorum. Artık başlığa da bir şeyler düşünürüz. <laughs> Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.